Şurada bitiyor adamlar.
Yolun birleştiği yer.
Suya göre bak ya.
Tam yerimizi iyi. Herkes bir yere pussun oğlum şu an.
Adamlar aşağıdan gelecek.
Kim
Kim
Aa, sıkıyorlar.
çatışıyor?
sıkıyor lan?
Yukarıdalar.
Bir canım kaldı lan bombadan.
Evet, çok kötü yerde kaldık.
Aşağıdan jip geliyor, polis arabası. Biz bence karşıya geçelim. Geri gelin geri.
Ölüyorum şu anda.
Gel gel evlere doğru gel.
Evlere doğru gelin.
Öyle de sıkışmayacak mıyız?
Şu an sıkıştık zaten. Şu an mesela adamlar çatıştı.
Bence bu soldan yukarı çıkalım.
Bak çatışıyorlar.
Nasıl kurtuldum ben orada ölmeden ya?
Şu ağaçlardan geçip birini vuramaz mıyız ya?
Kanka geleceğim ben şimdi. Dur şu şeyimi yapamadım ya.
Burası gaz geldi. Gaz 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 zor.
Gene bizi atıyor. Beyler aşağı kaçın.
Allah Allah.
Adamlar attı lan.
Hadi gidelim şimdi vuralım şunları.
Aşağı gelin aşağı.
Kaçtınız mı? Neyse kaçıyorum hala.
Yo, çatışıyor.
Şuradan çıkarız yukarı.
Aşağıdan da atılıyor.
Adamları bir görsem var ya.
Aşağıdan kim atılıyor? Güzel güzel onlar birbirine vuruyor.
Abi bak, polis arabasıyla jip orada. Tepelerinde de diğer adamlar var. Bir de biz varız. Bak polis arabası geliyor. Şunu kıstıralım.
Ne yaptınız lan? Bana sıkıyorlar.
Burası biraz öyle. Cortex dikkat et. Yolun öteki tarafı.
Oğlum nereye gittiniz lan?
Bandaj yapacağım.
Adamları görmedim.
Nasıl bir çatışma ya?
Jip'te.
Polis arabasını gördünüz mü?
Tamam ben üç tane vurdum polis jiptekileri. Bir tane de en
Polis kaldı.
Poliste bir
tepede var.
Aynen.
kişi var.
En tepedeler ya bunlar.
Polis geliyor bak aşağıda.
Nerede abi Cortex?
Burada.
Buradan kim sıkıyor lan? Biri sıktı size. Evin içinden sıkıyor ipne.
Ağaçların içinde mi öyle?
Yukarı çıktı polis arabası. Dağın orada.
Buk mu oldu o ne oğlum ya?
Tamam ya, buraya gelmek zorundalar abi. Üç kişiler ya, aldık bunu her türlü.
Hala canımı yirmiden yukarı çıkaramadım biliyor musun?
Şu evden biri bana sıkıyor da buk muydu anlamadım. Nereden sıktı o salak ya?
Gene bize verdi ya.
Aynen.
Bak tepede ha. Bir tane de A P diyorum he Mevlüt abi. Şu şey Bird'den için orada bir yerde adam var ha. Mevlüt abi.
Yok da dört tane.
Pompalı sıktı. Pompalıyı sen mi sıktın Mevlüt abi?
Ben ben.
Aa gördüm lan yukarıda.
Taşlarına sıktım ben ya.
Çam ağaçtan orada mı?
Şu dağın üstünde.
Aha adam şurada lan. V S B V S B.
Ha gördüm.
Şu kim oğlum, bizden mi görünmüyor ki.
Geri kaçtı.
Bizim diğer tayfa nerede lan?
Ben Umut'la aşağıdayım.
Bayağı vurdum ona.
Ya bunlar ayrı iki takımmış ya. Gidin vurun ya.
Ya gidin gidelim üstüne koşalım gelin ya.
Hadi koşuyoruz biz.
Aynen direkt alırız zaten. Böyle tek kişi kaldı.
Bu da öldü.
Aynen.
Çıkamadım ben yukarıya.
Burada adam.
Hı hı.
H bir Z bir bitmiş ya. Bu ne abi?
Loot geliyor.
Hadi garbage oldu. Gel gel beş kişi çabuk. Kimse ölmedi. Gel koş artık. Root da geliyor lan.
Evet beyler, killeli alalım.
İki kill.
Sıfır.
İki de benden.
Yine
Ulan ya.
Bir
dört.